Evet. İşte burası ünlü meşhur Kıbledere. Dabbe filmine konu olan Kıbledere köyü.
Roma kanalına.
Ahmet şuraya mı bakalım önce?
Tamam önce buraya bakalım.
Eve bakalım. <clears throat> Şimdi burada cin var mı yok mu? Ona bakacağız.
Ne var bu kanka?
Cin cin. Abi bu evin girişi
Evet, şu an telefon çıkmış kanka.
oradan var mı ki girişi?
Bana acaba bir ses geliyor lan.
He? Ya o muhtemelen tahtalar mahtalar kuşmuş.
Ne şu? Bir şey yok. Kapatmışlar girişini cinler.
O videoyu çekenlere göre her şeyi cinler yapıyor zaten de. Ne yazıyor? Üçüncü köy meydanı. Şuradan hemen kısadan bakalım. Evet, bakıyoruz. Bir şey yok. İçeride taşlar düşmüş.
Ben gidiyorum.
Tahtalar var. Bakalım.
Sen de.
Evet. Ama var ya, acayip tarih var ha. Dur sen gelme de. Şuradan alayım şöyle. Acayip tarih kokuyor yani. Bu ne? Değirmen taşına benziyor sanki. Ama şöyle pek fazla vaktimiz yok. Hemen hızlı hızlı bakalım.
İyi de. Buradan sokağa.
Bunun giriş buradan sanırım.
La buraya bir yer normal.
Diğer taraftan mı? Ha, burada şey var lan. Merdiven var.
Tamam, yeşillik çıkmış ya, kapanmış.
Çık geçebilir miyim ki?
Sen şuradan gidersin.
Bir deneyeyim. Sen bekle abi.
Arkandayım.
Bismillah.
Of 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 of.
Ne var lan?
Oh oh oh. Göçmüş abi buralar ya. Çok eski. Evet.
Yıkılmış.
Hmm. Vallahi burası da pek fazla çıkılacak gibi durmuyor ama hiç risk almayalım. Göçer möçer belli olmaz. Başka var mı ev? Bu ne?
Bilmiyorum, herhalde yer altın yer altına giriyor.
Dur. Oraya da bakalım öyle kısa hemen.
Ha, her yere girme.
Ya ne olacak ya? Oo.
Ne var orada?
Burası aşağı doğru bir yer gidiyor burada. Şöyle. Evet. Şöyle bakalım. Evet, aşağı doğru bir yer gidiyor bak. Bir delik var orada.
Kim bilir ne yapmışlar oradan ya.
Bilmiyorum abi. Burada da bir şey varmış herhalde. İşte taşlar kapatmış ya.
Çökmüş herhalde.
He.
Ha, merdiven gidiyor kat kat aşağıya. Daha gidiyor bu.
Ya aşağı doğru gidiyor canım. Aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Böyle böyle yavaş yavaş gidip çıkalım işte. Şurada da var bir tane herhalde değil mi? Ama onun girişi nerede?
Burada da.
Burası mı?
Kapanmış baksana.
Aa, buraya nasıl gireceksin ya?
Gel gel gel. Gel.
Girmeyeyim mi?
Gel lan çıkar mı?
Bak bak bak.
Ne?
Buradaki eve bakalım. Bu bana bu bana biraz tanıdık geliyor bir videodan.
Oo, tam senlik o ya.
Ama nasıl gireceğim? Atlayayım mı?
Yok lan boş ver. Yılan falan çıkar. Daha söyleyeyim.
He? Abi çok mer ben bunu çok merak ettim ya.
Ya sen çek onu. Ya buna çaput da bağlamışlar. Bak ağaca bak.
Hani? Evet. Evet, çaput da var.
Neden?
Girmeyeyim mi?
Ya sen bilirsin.
Denesem o kadar derinliği var mı ki? Bir denemek istiyorum. Evet, bayağı bir derinliği var. Evet, görüyorsunuz. Allah. Artık yılan mılan sokarsa
Aslında merak etme.
yapacak bir şey yok. Oo Ahmet müthiş abicim.
Ben boşa giden yardım çağırırım zaten.
Evet, görüyorsunuz. Ahmet, bunun üst katı da var ha. Gelsene.
Ben nasıl geleceğim?
Lan gel lan. Ya benim bir şeyden şeyim yok da, korkum yok da hayvan mayvan çıkar. Gel bana destek ol. Bekle bekle. Kısadan çekip geliyor. Evet. Şimdi görüyorsunuz. Hiçbir şekilde yani cin namına hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Yani evet, burada şöyle dolaplara da bakıyoruz. Evet. He? Ya dur ya, geleceğim şimdi, dur. Evet. Şimdi bir de buranın üst katı var. Şöyle. Bakın. Evet. Böyle. Üst katı da var yani. Ben çıkarım abi. Yok yok, rahat ol. Burası beni taşır.
Tahtalara baksana, duruyor ince ince.
Hı hı. Farkındayım. <clears throat> İşte yani o cin var diye gelen kanallara işte hep bu evlere girip çıkıyor. Yani görüyorsunuz. Herhangi bir ses, bir yani işaret, bir şey yok. Bakın. Burada şimdi geldiğimiz alt kat burası da. Evet. Geliyorum Ahmet. Evet. Ama evler yani bitik durumda. Her an çökme tehlikesi var. Bu da evin giriş kapısı. Bu da sanırım yani merdiven altı kömürlük gibi bir şey herhalde. Ahmet. Girmeye değermiş valla. Ha? Şu an daha sekiz dakika ya. Dursun biraz daha, dursun. Ayaklarıma hep otlar yapıştı.
Ya dava var.
Ben girerim abi. Çünkü benim birilerine sözlerim var.
Hı.
Yani ispatlamam gereken bir şeyler var. O yüzden yani artık insanları kandırmaya hakları yok.
<laughs> Ben de çekiyorum videoda. Bir yere atma videoyu.
He?
Bir yere atma.
Yok yok. Sen rahat ol.
Diğer tarafa gidelim mi? Böyle bitti artık.
Hı hı. Yok cin varmış da. Yani buranın asıl terk edilme sebebi depremden dolayı.
Tarihi eserlere bak. Belki.
Hı hı. Yani tarih yatıyor.
Bir an,
Depremden dolayı terk ediyorlar köylüler.
bir an tarihi, bir an.
Bak şuradan bir kısa alalım hemen. Şöyle.
Bence şu tarihi eserleri yüzünden bu köye boşalttılar. Değil mi?
Yok yok, depremden dolayı ya.
O bahane etmişler onu ya.
Oh. Bakın. İşte.
Ne, nice köyler var böyle.
Evet, evet.
Ne?
Şöyle bakalım bir de. Oo, burada çatı zaten çökmüş. Burada ne var? Burası bahçesi böyle. Yürü abi.
Yine o diğer tarafa gidiyor.
Niye böyle geldiğimiz yoldan mı gideceğiz?
Köy var da bu tarafa da diğer taraf kaldı bak.
Neresi kaldı?
Bir yolda şuraya gidiyordu ya.
Orada ev var mıydı?
Vardı orada.
Burada bir şey yoktu o zaman değil mi? Burası şeye gidiyor zaten.
Bitiyor ha bura.
Tamam abi. Öyle yapalım.
Neydi bak?
Gel. Orada kaldıysa orayı da yapıp.
Neydi buranın ismi?
Nerenin?
Şura.
Ora nerede?
Platform neydi adı?
Ya burası Stronika kenti diye geçiyor. Stronika kenti mi? Öyle bir şey.
Sonika.
Ha ha o işte.
Evet, burası Eskihisar'da. Muğla'ya tam Eskihisar.
Eskihisar'a bağlı burası. Kent. Eski bir kent. Dabbe'nin yönetmeni çıkıyor. Kıble, şey, KIBLEDERE Köyü diye bir şey çıkarıyor. Millet de bunu yiyor. Ee, işte birkaç kişi buraya video çekmeye geliyor. Patlıyor. KIBLEDERE Köyü işte cinler var filan. Ben videoları izledim.
Fırat ben gidiyorum. Fırat nereye gidiyorsun?
Dur bir ya.
Çökecek bak oraya.
Çökmez çökmez. Oo.
Ne var orada?
Oo.
Ne var lan orada?
On numara beş yıldız. Gelme gelme, iki kişi taşımaz burası.
Merak ediyorum.
Öyle diye tahmin ediyorum.
Ben şu.
Ahmet şu ilerlere de gidelim de. Orada var mı şeyler? Yani benim asıl istediğim, yani aradığım ev burası değil de.
Ben şu an bilmiyor musun? Demedim mi hala? Kafasına mıydı? Beni çekiyor.
Dursun dursun. Dursun. Evet görüyorsunuz. Da oraya giriş nereden var? Muhtemelen şuradan var. Bakın. Bayağı eski bir yer. Bakalım buradan giriş var. Şuradan girmeye bir deneyelim. Evet var gibi. Bakın. Bayağı eski bir yer. Arkadaş da arabada pek fazla onu da bekletmek istemiyorum, kendisi oruçlu. Bayağı bir yoruldu. Burası bayağı sıkıntılı. Yani burası göçme tehlikesi var. Evet. Gördüğünüz gibi çatı gitmiş zaten. Burada yanında bir ev daha var. Ona da bakıp çıkıp gidelim artık. Videoyu da burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi. Şuradan bir inip kısadan bakayım. Ne var ne yok. Burada çöp kovası var bir tane böyle. Gördüğünüz gibi ahır tarzı bir yer. Bir tane çöp kovası koymuşlar oraya. Şöyle bakalım. Burası zaten böyle her yer otlarla kaplanmış yer. Üst kata çıkma şansımız var mı? Bakalım. Evet çıktık. Görüyorsunuz.
Burada neler var? Yumurta kabuğu falan var. Yani yok. Yani cin namına hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Burada neler varmış. Bakın. Evet. Yani yok. Gördüğünüz gibi. Bu alt kısım. Gördüğünüz gibi. Şurada da arkadaş bekliyor. Artık videoyu sonlandırmanın vakti geldi. Görüyorsunuz. Herkese herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.